Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyemiz ve yorgunluğunu atıyor. Sayın Darıcı'ya teşekkür.
Bu gece güzel ve temiz bir gecede hep birlikte olacağız inşallah. Şimdi geçen yazda biz mahalle konserleri, köy konserleri, köy şenlikleri yaptık. Orada da hep söyledik. İnsanoğlu sadece karnını doyurmakla yaşayamıyor. Ruhunu da doyurması gerekiyor. Ruh doyması da bazen işte bu şekilde konserlerle oluyor. Kültürel etkinliklerle oluyor, sanatsal etkinliklerle oluyor. İki türlü de hem ruhumuz hem karnımız doydu mu da insanoğlu mutlu oluyor. Bursa'nın kalbi Osmangazi'de de kalbi temiz temizlik hizmetlerimiz güzel bir çalışma yaptılar. Ben videolardan izledim. İlk defa canlı olarak izleyeceğim. Güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. İnşallah burada başlangıcını yapacağız. Devamını da Osmangazi'nin birçok mahallesinde, belki köylerinde de bu konseri verecekler. Şimdiden kendilerine, emeklerine, çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum.
Orkestramızı sahneye davet edelim mi?
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım, bazen gözyaşı oldu.
Sokaklarda ne ararsın? Beni kimden sorarsın? Sokaklarda ne ararsın? Beni kimden sorarsın? Ben düştüm aşk ateşine, sen de düşme yanarsın. Ben düştüm aşk ateşine, sen de düşme. Hep beraber söyler miyiz? Dün gece çok aradım, aradım bulamadım. Kör olası çöpçüler, aşkımı süpürmüşler. Dün gece çok aradım, aradım bulamadım. Kör olası çöpçüler, aşkımı süpürmüşler. Yaşlara yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Bir zamanlar sevginle ateşle gel başımı, dizlerinin yerine dayasaydım taşlara. Bir zamanlar sevginle ateşle gel başımı, dizlerinin yerine dayasaydım taşlara.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş. O yarimin kaşları. Bir omuza, bir omuza kaşlar, bir omuza, bir omuza saçlar al beni. Esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. Al beni esmer güzeli yarimle bahçede gezelim.
Işıkları sönük şehrin, her yer zindan kapkaranlık. Bir kor gibi bedenimde gezer durur bu yalnızlık gel. Bir kor gibi bedenimde gezer durur bu yalnızlık gel. Çıkıp da gel sürpriz yap, yüreğime ışık yak. Acımasız kör bir bıçak, çekilmiyor bu yalnızlık gel. Gel bahtımın kar beyazı, gel canımın can yoldaşı, gel bitsin bu hain sızı, çekilmiyor bu yalnızlık gel.
Göster benim yarim hangisi? Göster Allah, göster benim yarim hangisi? Benim yarim güzellerin kendisi, güzelim kibarım yollarımız. Yaşa başkan. Seni seni benden ayıranlar kör olsun. Ah olem de ah olem, yine yine aşklar olsun. Senden kavuşmamız mahşerde kaldı. Yaşa maşallah. Bizim dağlar küllerden bozulur, hep kara yazılar senden bana yazılır. Hep kara yazılar. Kerevit bacaları giymiş alacaları, Nerede güzel gelin varsa sağ olsun hocaları. Nerede çirkin gelin varsa gebersin kocaları. A güzelim, a kibar. Gazi köşkü bahçeler, ne gazi köşkü bahçeler. Yar oturmuş da çalar, ne yar oturmuş da çalar. Delalım kaşı gözüne ciğerimi parçalar. Delalım, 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 delalım. Delalım kaşı gözüne ciğerimi parçalar. Delalım, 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 delalım.
Temiz Osman Gazili Temiz Orkestrası. Temiz Orkestra kurucusu Sayın Ekrem Engin, Sabahattin Sadıç, Yavuz Balan, Aşkın Kale, Tolga Öztürk, Oktay